Çanakkale şehitleri. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde arslan neferin. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tepedir, savrulur enkaz beşer. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat iner, öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek, makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Mehmet Akif Ersoy.